Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz sevgili dostlarım. Bugün sevgili yengeç burçlarının kahve falı yorumu yapacağım arkadaşlar. Sevgili dostlarım, beni yurt içinden ve yurt dışından izleyerek, kanalıma abone olarak, bana güzel yorumlar yazarak, videolarımı beğenerek e, destek olduğunuz için gerçekten hepinize güzel yüreğinizden, güzel kalbinizden dolayı çok çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Sevgili dostlarım, sizin e, yoğun isteklerinizden dolayı artık özel bakımlar da yapıyorum. E, videomun altında açıklama kısmında telefon numaram var. WhatsApp'tan bana ulaşabilirsiniz. Şimdi telefon numaramı da söyleyeceğim. E, sıfır beş otuz iki üç yüz seksen altmış sekiz altmış dört arkadaşlar. Hepinize e, tek tek cevap verilecektir. Yoğunluktan dolayı biraz gecikme olursa e, şimdiden özür diliyorum. Bunun için arkadaşlar, asistanım hepinizin de tek tek iletişime geçecek dostlarım. Sevgili dostlarım, bu akşam TikTok'ta da yirmi birden yirmi üçe kadar canlı yayınım var. E, karşılıklı canlı sohbet edeceğiz. Orada e, tek tek sorularınıza cevap vereceğim. Tarotla işte e, bir kişiye de kahve falı hediye edeceğim arkadaşlar. Hepinizi bu akşam TikTok'a bekliyorum. E, yayınladım hesabımdan da girebilirsiniz sevgili dostlarım. Evet sevgili dostlarım. Şimdi şöyle göstermek istiyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şöyle. Evet sevgili dostlarım, bir konuda çok gerçekten böyle içinizi burkan, üzen bir şey olmuş ama onun böyle biraz karmaşık olmuş, karmaşık gitmiş ama böyle önü yolu açılmış, böyle biraz e, önünüzü böyle sanki böyle örümcek ağları kapatmış. Yani birisi sizi bir konuda engellemeye çalışmış diyebilirim ama önünüzü yolunuzu bir şekilde yani böyle e, azminizle açıyorsunuz sevgili arkadaşlarım. Evet, bugünlerde böyle kalabalık bir ortama gireceksin ama bazen bu seni sıkabilir. Ama yine de e, sıksa bile sanki birinin hatırı için gidiyorsun ama oradan e, mutlu, memnun olarak ayrılacaksın sevgili arkadaşım. Yani iyi ki de gitmişim diyeceksin. Evet sevgili arkadaşlarım, bakın işsizseniz bugünlerde başvurduğum bir yerden güzel bir haber alabilirsiniz. Bir kapınız var. İşle ilgili bir sorunuz varsa da iş yerinizle ilgili e, bu açık kapı o sorunun çözüleceğini, yani böyle bir sıkıntınızın, işle ilgili bir sıkıntınızın atlatacağınızı söyler sevgili arkadaşlarım. Evet, burada da böyle e, durmuşsun, kenardan bakıyorsun. Hayatında bazı şeylerin yerine oturmadığını, yolunda olmadığını sanki böyle düşünüyorsun ama bu senin e, biraz da kendi iç dünyanla ilgili. Yani e, sessiz kalıyorsun, hayatınla ilgili sessiz kalıyorsun. Yani e, Sanki böyle dünya ile işin yok gibiymiş gibi davranıyorsun. Çok naif davranıyorsun. Yani böyle biraz tuttuğunu koparman gerekiyor. Yani birazcık böyle kırılgansın. Bu kırılgan yapın da seni üzüyor. Başkası senin üzüldüğünün farkında bile değil. Nasıl olsa o susar. Hani o böyle sessizdir, o yavaştır ama artık kırılıyorsun. Ama bu kırgınlığını e, birilerine artık böyle o sordukları soruların cevabı ya da söyledikleri sözlerin cevabını vererek e, yapabilirsin diyorum. Yani ben bu değilim. Aslında ben gerçek buyum. Hani bu kadar sessiz kalmayacağım artık. Herkese gerektiği yerde ağzının payını vereceğim diyeceksin. Yani hayatında büyük bir değişim yapacaksın. Evet arkadaşlar, burada da <coughs> pardon arkadaşlar. <clears throat> Yani sanki birisi sizin sabrınızı deniyor. Yani öyle bir emek vermişsin ki kendinde öyle, yani ona karşı böyle bir sevgi, ona verdiğin güç, ama bu onu e, sanki senin görevin gibi görüyor. Ama resmen böyle senin sabrın deniyor. Seni böyle uç kısıma getirmiş. Yani resmen böyle senin sinirlerinle oynayan birisi var. Verdiğim emekler acaba değdi mi dediğim birisi var. Yani senin böyle sabrını resmen böyle deniyor. Evet dostlarım, burada bir arkadaşınla, iyi bir dostunla bir araya geleceksin. Ee, yani bununla birlikte sanki bir iş mi yapacaksın ya da bir yere mi gideceksiniz ama e, gerçekten iyi bir insan, iyi bir dostunla bir araya geleceksin. Sen zaten bu dostunla çok iyi olduğun için bir kişi size arkasını dönüyor. Siz üç kişiymişsiniz. Bir kişi sizi kıskanıyor, çekemiyor. O arkasını dönmüş zaten. O böyle size tam zırt yönde ve ters bir yönde. Evet sevgili dostlarım, burada da e, hane içinde, aile içinde, kendi ailenizle ilgili, yani bu kendi aile, evlisindir evin, e, annen, baban, kardeşlerin bir sorun çözeceksin. Yani bir sorun odaklı çalışacaksın. Sana anlattıkları bir şeyi e, biraz kızıyorsun, ediyorsun ama yine de çözümlemeye çalışacaksın. Aile içinde sanki böyle e, akrabalarla ilgili gibi görüyorum arkadaşlar. Evet sevgili dostlarım, burada da bir hane çıkmış. Sanki böyle çatısı duruyor. Bir ev mi almak istiyorsunuz? Yani böyle bir muradınız mı var? Ya da bir taşınmayla ilgili bir şey mi var bilemiyorum ama e, sanki böyle ev, bir ev, yani bir evim, bir evim olsun ya da bir evle ilgili, aileden kalan bir evle ilgili bir sorunuzu da çözüyor olabilirsiniz arkadaşlar. Ama çatısı oluşmuş bunun sevgili dostlarım. Evet arkadaşlar, hayatınızda böyle dalgalı dalgalı gelmiş, öteden beri gelmiş bir ilişki var. Yani dalgalı dalgalı. Buna bir son vermişsin ama tekrardan bu ilişki önüne yoluna çıkacak senin. Yani e, oturtamadığın bir ilişkinle ilgili dalgalanmalar olmuş ama tekrardan bu insan önüne yoluna çıkacak, tekrar aynı şeyler olmayacak diye. Ama bunun kararını sen vereceksin. Hani nasıl bir karar verirsin bilemiyorum ama bunun kararını sen vereceksin. Evet sevgili dostlarım, burada da peş peşe düşmüş üç tane karınca var. Yani senin nasıl söyleyeyim, bereketle, e, işle ilgili gerçekten iyi kazanca geçeceğin üç tane karınca, ama çok çalışacaksın ama iyi de kazanacaksın. Ama ev hanımıyım ben abla diyorsan senin de eşin iyi kazanacaktır. Yani verdiği çabanın, emeğin karşılığını fazlasıyla alacaktır sevgili dostum. Evet arkadaşlarım, burada da bir çadır var. Bu çadır e, her zaman şöyle söylerim. Bir, bir yere gitme, bir tatil planı, hani çok bunalmışsındır. Bir gün bile olsa bir yere gitmek istiyorsun adeta. Yani böyle bir rahatlamaya ihtiyacın var. Çadır çünkü tatildir arkadaşlar. Bir yere, bir tatile gidebilirsin. Günü birlikte olabilir, birkaç günlüğüne de olabilir. Senin resmen bu hayalin olmuş. Yani böyle bir yere gideceksin. Bir tatilin var sevgili arkadaşım. Evet sevgili dostlarım, şimdi tabağımıza bakıyorum. Evet, şöyle göstermek istiyorum sevgili dostlar. Evet arkadaşlarım, burada böyle birini bir yere kabul etmişsiniz. Bakın, ya hane içinize ya hayatınıza kabul etmişsiniz ama bunu, bu tek değil. Bu yani arkasında birisi daha var arkadaşlar. Bu kabul ettiğiniz insanın arkasında bırakamadığı bir kişi daha var sevgili dostlarım. Onunla birlikte geliyor. Evet arkadaşlar, burada iki dizinin üstüne çökmüş böyle yalvar yakan olan birisi var. Yani sizden gerçekten böyle cani gönülden özür dileyecek birisi var arkadaşlar, yaptığı bir şeyden dolayı. Evet sevgili dostlarım, burada da üç dört kişi bir araya gelerek bir yere gidiyorsunuz. Birinden sanki böyle bir haber almakla ilgili falan bir yere gideceksiniz. Birlikte toplanıyorsunuz. Bunun da böyle üst tarafı temiz. Yani böyle e, bilmiyorum, güzel gittiğiniz yerden güzel bir haber alacaksınız. Güzel bir haberle döneceksiniz sevgili arkadaşlarım. Evet sevgili dostlarım, beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen.